Arkadaşlar, ben Oyun Bozan TR'de Ümit. Bunları silelim. Dostlar var oynuyoruz bugün. Söylemedim. Kısım Word. Ben bunları böyle yapıyorum. Şimşek olmasın. Bu hiç olmasın. Bu olsun. Bu da olmasın. Bu biraz olsun. Bu da olmasın. Bu da olmasın. Bu çok olsun. Bu çok olsun. Çok olsun. Bu da, bu da. Başlıyoruz arkadaşlar. Yani önceki videoda anahtar attı. Ben aslında bir tane daha video çektim. Durdurdum videoyu. Ateş yakacaktım. Gece olmuştu. 3 tane örümcek öldürdü beni. Yani ben de sildim videoyu. Ne yapayım? Şimdi yeniden başlıyoruz. Adam nereden çıkıyorsa artık. Hadi çık git. Oo. Ha, ayarladıydık buna. Hemen taşlar falan çıktı önümüze. Aslında ben daha önce bunları ayarlamamıştım. Bir şöyle oynayayım dediydim. Ama olmadı. Yani balta yapmıyorum arkadaşlar. Baltacı değilim. Kazma yapıyorum. Kazmalarla taş kazıp taştan flint çıkarıyorum. Öyle ve tamamdır. Artık bunu da yapalım. Sonra şu an şurada varmış bir tane. Şunu gördüğünüz gibi oldu. Artık ne varsa burada. Evet arkadaşlar. Evet. Carrotlar. Çubuklar. Çubuk. Şu makine ne istiyordu? Odun. Odun alalım. Şu büyük. Evet. Kes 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 kes. Hadi hadi hadi. Tamamdır.
Evet, yapabiliyoruz. Ama ben biraz daha odun ve dal alacağım. Dallar ihtiyaç görecek. Şimdi şey yapıp tarla yapmam lazım. Şu çubuk tarlaları, saman, beri tarlaları. Kaç tane flintimiz olmuş? 3. Taş kazanalım biraz daha. Şurada önümdeymiş. Şu şeylere bakayım. Aa, ateş yapamıyoruz. Niye? Ha, saman. Saman alalım bolca. Hiç saman toplamadık. Aa, fight. Ha. Önceki videoda da bu çıktı lan. Spear için rope gerekiyor. Bir ev belirleyelim. Neresi olabilir? Yok mu gold? Var. Aha, akşam oluyor. Bunun için bir tane daha taş kazanalım. Evet, böylelikle evimizi belirleyelim. Ya da dur lan. Creepy. Creep. Creeper. Mana. Şimdi güzel bir yere yapalım evimizi. Saman mı olsun ki ev? Öyle. Aa, şurası iyi. Şu bölge. Ya da iyi değil mi ki lan? Anan örümcek. Geçen örümceklerden öldüm zaten. Sinirim bozdu onlar. Videodaydım.
Evet arkadaşlar. Bu ilk gün olduğu için bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sabah bir olsun. Yine videoyu başlatacağım. Ya ikinci video sabah başlayacak. Çünkü video yüklemesi bayağı uzun sürüyor. Yani gerçekten. Geçen bir video çektim. Aa, kazma gitti lan. Dur kazma yap. Gold Nugget işe bayağı yarıyor. Şimdi şuraya ateşi kurayım. Lan. Şu bölgeyi mi ki? Burayı temizleriz ha. Şimdilik evimizi şuraya kuralım. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.